Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Neredeyiz? Behramkale tarafındayız. Koruca köyünün aşağısında bir yerdeyiz. Şu an tam konumunu bilmiyorum. Bakarım. Kimle beraberim? Bugünkü badim. Gel bakalım. Oturma gel. <laughs> Sevgili oğlumla beraberiz bugün.
Merhabalar.
Burada hafif bir balık tutacağız.
Şeyde, açıkta. Evet.
Aynen. Karşımızda Midilli. Ay ışığı manzaramız çok güzel. Mamun e, kullanıyorum arkadaşlar. Hemen e, kamerayı şöyle alayım.
Evet, ben geçiyorum bu işte.
Tamam geç babacığım. Hadi sen rahatına bak. Onu da yavaş yavaş alıştırmak istiyorum ama bakalım. Şöyle ışığımı da yakayım. Evet arkadaşlar.
Gazoz lazım mı?
Şimdi şöyle mamunumu gösteriyorum.
Gazoz lazım mı?
Efendim?
Gazoz.
Orada.
Neden?
Orada masanın üstünde bak sağda. Evet arkadaşlar, mamunumu taktım. Şimdi böyle havalı bir kurşun kullanıyorum. Buranın dip yapısı birazcık taşlı ve yosunlu. Aynı şekilde diğer oltam da mamun taktım. Bir de gözüm var. Gözler şu an donuk. Donuk olduğu için onu çözülmeye bıraktım. Bana rast gelsin. Atışları yapalım. Hatta hemen kamerayı yerine takayım. Şöyle ayarlamaları yapalım. Eldivenimizi de takalım. Buranın dip yapısını çok bilmediğim için hemen şöyle hafif bir sağlı sollu atış yapacağım. İskelenin üstündeyiz. Çok da sağa solu görmüyorum. Sabah suyu da yaparız buradan. Şöyle bismillah deyip atalım. Hemen yakına attım bunu zaten. İskelenin de üstünde olduğumuz için. Hemen swinger'ımızı da takalım. Dediğim gibi dip yapısını çok bilmiyorum. Şöyle hafif boşluğunu alıp kalamayı açıyorum. Arkadaşlar. Şimdi bir diğer oltamı da atayım. Onu da öteki taraftan atayım.
Şu an kadrajdan çıktım. Büyük bir iskele. Karanlık birazcık. Onu da şöyle attım. Hemen kalamamı kapatayım. Hafif şöyle bir boşluğunu alayım. Dediğim gibi dip yapısını bilmediğim için çok uzağa atamıyorum. Bunun da ayarlamasını yaptık. Kalamamızı da açalım. Boşluğumuzu da alalım. Şu an her şey okey. Bana rast gelsin. Size de şimdiden iyi seyirler. Vuruyor mu? Kamerayı kapatmıyorum. Sanki vuruyor gibi geldi. Evet. Vuruş olduğunda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar herkes uyudu. Acayip bir vuruş oldu. Şöyle lambayı da yakayım. Yani bir daha vurmasını bekliyorum ama bakalım ne olacak. Acayip vurdu sol tarafa. Bu arada takımları değiştirdim ben. İkili takım yaptım. Acayip vurdu ama. Hadi bir daha. Hadi. Buranın da huyunu suyunu hiç bilmiyorum. Evet. Hadi. Aldı. Aldı, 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 aldı. Galiba aldı, galiba aldı. Aha, boş. Ama böyle bir vuruş yok. Cidden böyle bir vuruş yok. Acayip vurdu ama ya.
Çok enteresan. Alta vurmuş. Alttaki mamun yok. Hemen değiştirelim. Tekrardan atalım. Demek ki burada ikili takılmış yapıyor. Ava devam. Saat üçte başladı. Tekrar vurmaya başladı. Bu sefer alta göz, üste mamun yaptım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ama az önce acayip vurdu, acayip. Bu sefer bekleyeceğim bakalım. Yine bir vuruş oldu arkadaşlar. Yine sol tarafa bekliyorum. Şu an ışık açmıyorum. Hadi oğlum. Hadi şöyle al götür. Bu meranın da huyunu bilmiyorum ki. Daha ilk defa geldim. Sivrice taraflarında. Sağ tarafım sokak ağzı. Karşım Midilli. Sahil güvenlikler geziyor. Tekneler var ileride. Buradan güzel bir şey bekliyorum. Yosun ve kayalık bir yer burası. Anladığım kadarıyla. Sağda da bir tekne var. Hiç ışık yakmıyor. O da bayağı kıyılamış. Uyuyor mu, av mı yapıyor göremiyorum. Şöyle kamerayı çevirirsem kadraja girecek mi? Yok. Yani ben kamerada göremiyorum. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar sol tarafa vurmuştu. Ondan sonra bir ses çıkmadı ama ben bir kontrol etmek istiyorum. Bakalım var mı? Herhangi bir şey var gibi gelmiyor ama. Evet, üstteki mamunu almış. Ama altta bir şey yok. Altta göz duruyor. Üstteki mamun gitmiş tek vuruşta. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki tazeliyoruz. Ve devam ediyoruz.
Ya o kadar da yem ipi doluyorum. Çok enteresan. Bir de circle. Yani ben şu şeyi sökerken bile elime batıyor. Yani bunu nasıl almıyor? İğneyi mi değiştirsem acaba? Neyse. Tazeleyelim, devam edelim. Arkadaşlar herkese günaydın. dört gibiydi, yine vuruşlar vardı. Ama yattım, şu an saatlerimiz sekize geliyor. Çok güzel bir doğanın içindeyim. Burası da bizim arkadaşın kampı. Keçi kamp, gelmek isteyenler varsa eklerim. Şimdi oltalarıma doğru gidiyorum. Bakalım, bir de sabah suyunu kaçırmayalım. Şöyle manzarayla baş başa bırakayım sizi. Karşımız Midilli. İskelenin üstüne koymuştum. Cennetten bir köşe. Bakalım var mı? Tripodu arabaya koyduk ama kamerayı şöyle konuşlandıracağım yere doğru. Tabii ki iskorpit. Otun içinden ne gelir? İskorpit gelir.
Allah koca helal olsun. Dur. Kımıldama, bırakacağım seni. Hadi güle güle. Bakalım bunda bir şey var mı? Bunda da yosunumuz var. Evet, ben yemleri yenileyim. Ondan sonra devam edelim. Sabah suyunu kaçırmayalım. Bana rastgele. Hadi, hadi, hadi. Meto görüyor musun? Bak, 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 bak. Şu an onu alması lazım ya.
Dalga geçiyor olmasın.
Çok küçük balık var. Bak bu küçük balık vuruş.
E küçük büyük bir tane yakalayan da gören bari siftah olsun ya.
<laughs> Sabah ben yakaladım bir tane. Evet arkadaşlar, Metin de benim can dostum. Bu arada kadrajda mıyız bilmiyorum. O getirdi beni buraya. Abi böyle bir yer var dedi.
Balık yok.
Ama şu an bir şey ya gelecek ya gelecek.
Hiç bilmiyorum, şu an yemek yiyor.
Evet, şu an sabah kahvaltısı yaptırıyoruz onlara. Bitirdiler herhalde. Yok, hala ucunda bak.
Şu boşluğunu alayım.
Ben yakaladım. İki, öbürü de sallanıyor bu arada abi.
Yok, o sallandığı için o sallanıyor. Yani iğneler o kadar kuvvetli ki yakalandığı zaman kaçması lazım. O zaman daha da oynuyor bak. Gördün mü? Şu an vuruyor. Ama küçük. Evet. Hadi al onu. Hadi oğlum. Hadi yavrucuğum.
Çekiyor. Bak geriliyor işte.
Küçük balık. Tırtıklıyor şu an. Onu alması lazım. Bak tık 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 tık. Aldı galiba.
Yakaladın mı?
Bilmiyorum, bakacağım. Vallahi yok gibi. Yok. Ama küçük balık.
Yemin birini yemişler mi?
Biri değil, ikisi bile gitmiş.
Biri duruyor.
Yok, gitmiş o. Bitmiş işi.
Anasını satayım, ne var ya?
<laughs> Göz takınca değişti işler. O zaman saracağız. Takacağız ve saracağız.
Ne yapacaksın abi?
Takacağım yemi, saracağım. Ama küçük balık var.
Şu adam mıydı arada acaba?
Yok, üstünde şeyi vardı onun. Evet bak şimdi aldı. Aldı mı? Aldı galiba.
Yakaladık mı?
Bilmiyorum, bakacağım. Evet. Metin geliyor. Uf, bayağı büyük bir şey bu.
Vallahi mı?
He.
Benim bunu video çekmem lazım.
Büyük dedim de değilmiş. Ama geliyor.
Açılsana lan telefon.
Ama ne geliyor? <laughs> Ot balığı.
Ot balığı dediğin yenmiyor mu?
Yok. İşte bir ot balığı daha. Arkadaşlar ot balığı yakalamaya devam ediyoruz. Ben bunu çıkartayım. Sonra başka yere atayım. Orada yosunlar var demek ki.
Vallahi abi çekiyor işte.
Daha atar atmaz. Ama ot balığı mı işte. Bakalım hangisi. Şunu alayım.
Bence o yakaladı.
Evet. Evet, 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 evet.
Hadi oğlum be.
Aha, diğerine de vurdu.
Yerinde yok.
Hadi be. Vallahi otun içinden geliyor ama inşallah ot balığı değildir. Kafa atmıyor.
Yok mu?
Bir şey geliyor ama ne?
Evet, bir şey gözüküyor.
Ama çırpınmıyor.
Yani. Yine mi ot balığı? Yo, bu başka bir şey.
Evet, yine ot balığı.
E sikeceğim oturup tövbe şimdi ben.
Öyle ne çektik sizden ya?
Besleyen bunları geçen var.
Burası ot kaynıyor. Çünkü yosun çok Meto, ondan.
En azından balık tutmadık demeyiz abi.
Tabii canım. Evet, ben bunu çıkartayım. Atayım atmayayım bilemedim. Şu an çok soğudum.
Bu yaşar.
Evet. Eğer ot balığı değilse vuruşlar var. Şöyle boşluğunu alayım. Şu an sağdakine indiriyor. Aldı galiba.
Evet, çok sallıyor şu an. Küçük balık. Tabii yemler küçük olduğu için hemen gitti. Bugün balık besleme günü ilan ediyorum. Neyse, ava devam arkadaşlar. Arkadaşlar saatlerimiz on buçuğa geldi. Acayip ot balığı var. Yemleri tik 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 ediyor. Bakalım oğlanı uyandırıp başka bir yere gitmeyi planlıyorum. Tabii gitmeden önce oltalarımızı bir toplayalım.
Geliyor.
Geliyor. İşte boru kurşunun şeyi de bu. Takılmadan geliyor. Yemler temiz. Yem ipleri üstünde. Bari gidelim balık tutacak bir yere. Diğerini de çekeyim.
Kadırga'ya mı gideceğiz?
He?
Kadırga tarafına.
Vallahi orası da olur. Hem yoldan bir şeyler alırız, kahvaltı da yaparız. Oğlanı da uyandırırız.
Bunlar profesyonel profesyonel.
Hı hı. Bu takım misinasıyla yedi bin yedi bin beş yüz lira. Daha pahalıları da var.
Balık ya. Zaten millet iskeleden çeker.
Evet, bu da boş. Evet arkadaşlar, toparlanalım. Oğlumuzu uyandıralım. Sonra yola koyulalım. Tabii oğlum arıza çıkartmazsa. Çok kampçı değil. on altı yaşında bir ergen. Bir sonraki merada görüşürüz.